İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na.
Pardon.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri ve aziz İstanbullular.
Buyurun.
AK Parti grubumuz adına soru önergesi vermek üzere söz almış bulunmaktayım. yedi Ağustos'ta Pendik ilçemiz sınırları içerisinde Orhan Gazi Mahallesi'nde İ E T T'ye ait otobüsün karıştığı kaza sonucu altı vatandaşımız yaralanmış, otobüsün çarpması sonucu on dört daire, üç dükkanın bulunduğu, elli dört vatandaşımızın barındığı binanın taşıyıcı kolonu kırılmış, yapı Pendik Belediyesi'nce riskli yapı ilan edilmiş ve yapının yıkılmasına karar verilmiştir.
Oynar ya.
Nitekim riskli bina içerisindeki eşyalarla birlikte İ B B ekiplerince yıkılmıştır. Mağdur vatandaşlarımız kaza tarihi olan yedi Ağustos'tan beri geçici olarak otelde konaklamaktadırlar. Vatandaşın kabulünde olan bir eşya teslimi İ B B tarafından şu gün itibariyle yapılamamıştır. İ B B ekiplerince yıkılan binanın yapımına dair somut, yazılı bir teklif mağdur vatandaşlarımıza henüz sunulamamıştır. Bu anlamda bir. Kaza sonrası İ E T T şoförünün fren tutmadı duramadım beyanı da dikkate alındığında kaza sebebi belirlenmiş midir? Kusur kimindir? Çekici marifetiyle çekilen İ E T T'ye ait otobüsün akıbeti nedir? Hurdaya ayrılmış mıdır? Mağdur ailelere ikinci el eşya teslimi yapılmış mıdır? Teslim edilmesi teklif edilen eşyalar ne şekilde, kimden temin edilmiştir? Teslimi teklif edilen eşyaların eski, ayıplı ve eksik olduğu şikayeti mağdur ailelerce vaki iken teslim edilmek istenilen eşyalar hangi kriterler esas alınarak belirlenmiştir? Okulların da açıldığı şu günlerde mağdur ailelere mensup öğrencilerin okul ve servis ihtiyacı İ B B tarafından karşılanacak mıdır? Binaların yıkılması hasebiyle mağdur ailelerin geçici olarak konakladığı otele şimdiye değin ne kadar ödeme yapılmıştır? Mağdur aileler daha ne kadar otelde konaklatılacaktır? Yapının yeniden inşasının uzun süreci de dikkate alındığında İ B B bütçesinden otele para aktarması kamu bütçesine hakim olan ilkelerden verimlilik, gelir gider denkliği ve tasarruf ilkeleriyle bağdaşmakta mıdır? İ B B'ye bağlı İ E T T'ye ait otobüsün çarpması sonucu yıkımına karar verilen ve İ B B ekiplerince de yıkılan yapının yeniden inşasını İ B B üstlenecek midir? Bizzat İ B B'nin iştirak şirketlerinden olan İ E T T'ye ait otobüsün sebep olduğu kaza sonrası yıkılan yapının dönüşümünde İstanbul Yenileniyor kampanyası yerine Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza ait Yarısı Bizden kampanyasının çözüm olarak İ B B yetkililerince sunulması, İstanbul Yenileniyor kampanyasının gerçekliği, geçerliliği ve hedefleriyle bağdaşmakta mıdır?
İ B B tarafından kendisine ait kampanyanın değil de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ait Yarısı Bizden kampanyasının tercih ve teklif edilmesinin sebebi nedir? Bizzat İ B B'nin Kiptaş marifetiyle uygulamaya döktüğünü iddia ettiği İstanbul Yenileniyor kampanyası somut vakadaki düşük gelirli mağdur aileler için bir hak iken mağdur ailelerin bu haktan yararlandırılmamasının sebebi nedir? Nihai olarak üç dükkan, on dört daire, elli dört hemşerimizin yaşadığı hepi topu bir daireden mürekkep bir yapıyı bir ayı aşkın süredir dönüşümüne dair tek bir somut ve yazılı plan, proje ve takvim ortaya konulamamışken iki, sadece iki bin yılı öncesi sekiz yüz binanın olduğu ve on altı milyon hemşerimizin yaşadığı İstanbul'un yenilenmesiyle alakalı plan, proje ve takviminiz nedir? Hedefleriniz gerçekçi midir? İş bu soru önergemizin başkanlık makamına havalesini ve ivedilikle cevaplandırılmasını arz ve talep ederim. Yunus Emre Özbek, İ B B Meclis Üyesi.
Gencay.
Evet başkanım. Şimdi tabii e, Pendik Meclisi'nde bu konuyla ilgilenen arkadaşımız, Grup Başkan Vekilimiz sekiz Eylül'de geçen cumartesi günü e, ilgili binaya gitti. Oradaki mağdur ailelerle görüştüler. E, zaten kaza anından beri de takip halindeyiz. Sürekli haberleşiyoruz. İhtiyaçlar, imkanlar dahilinde de karşılanıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, yani rakam vermek ne derece doğru bilmiyorum ama her aileye zaten yüz elli bin liralık bir yardım yaptı. Ee, tabii şu anda oradaki ailelere yönelik bilmiyorum arkadaşımız e, ne zaman görüştü ailelerle. E, sıfır eşyaları teslim edilecek ayın on altısında ve üç yıl boyunca sıfır eşyalarla dayanmış o sosyal konutlarda da bu aileler zaten barınacak. Dolayısıyla da e, herhalde bu soru önergesini de onlarla görüşmeden e, hazırladı. E, en son durum bu buradaki. O e, binanın dönüşümüyle ilgili iskansız bina. Dolayısıyla da kentsel dönüşüme yönelik Kiptaş bir danışmanlık hizmeti veriyor. Yani orada on dört daire var yanlış bilmiyorsam. Oraya yönelik tekrar orada bir on dört dairelik imar söz konusu olabilir mi? Onun çalışması yapılıyor, danışmanlığı yapılıyor. Durum bu başkanım.
Önergenin kabulü cevaplanmak üzere başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.